Merhabalar, farklı noktalarda anlam okumaları yapmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki özellikle yapıları baz alarak müzelerde, mabetlerde anlam okumaları yapıyorum ve bununla birlikte özellikle bu anlam okumasını sanattan hareket ederek, bunun da alt başlığında edebiyattan hareket ederek bağlar kurmaya çalışarak içerikler oluşturup sizlere vermeye çalışıyorum. Yani aslında gösterge bilimi burada kullandığımı söyleyebilirim. Şimdi ben normalde biliyorsunuz ki iki şey arasında, yani herhangi bir yapıyla sanat eseri arasındaki bağlantıyı öznel olarak kurarak bir anlam okuması yapıyorum ama tabii ki bir temayı esas alıyorum. Bugün özellikle bir yapıdan hareket ederek veya işte bir doğanın herhangi bir unsurunu kullanarak bundan kaynaklanan bir içerik hazırlamadım. Benim çok önemli, vermek istediğim ve çok da beğendiğim iki eser üzerinden hareket etmek istedim. Bu eserlerden bir tanesi benim çok sevdiğim bir hikayedir. Bilge Karasu'nun Göçmüş Kediler Bahçesi hikayesidir ve buradan hareket edip hikayeyi anlattıktan sonra daha sonra ikinci bölümde özellikle bununla bence bağlantısının kurulabileceği ikinci bir eser vermek istiyorum. O da Ülkü Tamer'in Düello isimli şiiri olacak. Bunların tabii birbirini nasıl tetiklediğini veya nasıl etkilediğini anlatabileceğim bir içerik hazırladığımı burada vermek istiyorum. Şimdi ilk olarak Bilge Karasu'nun eserine baktığımız zaman aslında bu eser çok katmanlı bir hikaye. Normalde durum hikayesi olarak verebileceğim hikayelerden bir tanesi ama diğer taraftan baktığımız zaman birkaç tane çok güçlü çatışmanın hikayenin içerisinde aynen romanda olduğu gibi bize verildiğini görüyoruz. Yani bir öykü olarak kabul etmemiz bile çok zor. Çünkü derinliğinin ve genişliğinin çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ben katmanlı hikayenin içerisinde dönüp dönüp okuduktan sonra çıkamadığım noktalarla rastlaştım veya her defasında yeniden anlamlandırdığım bölümlerin olduğunu hikayenin içerisinde fark ettim. Şimdi hikaye aslında şu şekilde başlıyor. Bizim kahramanımız bir ortaçağ kentine geliyor. Yani bir gezginden bahsediyoruz zannedebiliriz ve burada aslında o kentle ilgili bir şeyler anlatacağını bekliyoruz veya kendiyle ilgili bir şeyler anlatacağını bekliyoruz. Ve bu sırada bir çatışma atılıyor bize. Mesela onun yüzü dönük olan bir başka karakterle ilgili olan merakı bize veriliyor. Bu tabii biraz zayıf bir çatışma kalıyor ama yine de bir çatışma. Çünkü ileride acaba onunla bir şekilde öyküde karşılaşacak mıdır sorusu bizim zihnimizi meşgul etmeye başlıyor. Ama burada daha büyük bir çatışmayla karşılaşıyoruz. O da şu: aslında Orta Çağ kentinde dokuzuncu yüzyıldan itibaren oynanan, insanların esas alındığı bir satranç oyunundan bahsediyoruz ve yenenlerin yenilenleri öldürebilme hakkına sahip olduğu bir oyundan bahsediyoruz. Bu anlamda müthiş güçlü bir e, aslında çatışmanın e, hikayenin içerisinde yerleştirildiğini de söyleyebilirim. Zaten bu bizim merak unsurumuz oluyor. Ve tabii ki bu Orta Çağ kentinde o an, o hikayenin olduğu dönemde bile sadece oyunu izlemek için on bin kişinin geldiğini söylüyorlar. Yani aslında e, çok geleneksel bir festivalin içerisinde kendini gerçekleştiren bir oyun ama bir taraftan da çok tanındık bir oyunla karşı karşıya kaldığımızı söyleyebiliriz. Oyun gizli bir oyun. Oyunu detaylandırıyor ve zekice bize veriyor. Yani gizli oyun son güne kadar belli olmuyor. Özellikle yeşil şeritliler ve mor şeritliler var. Şimdi yeşil şeritlilere baktığımız zaman oyun esnasında daha sert yapılarının olduğu ve daha güçlü göründüklerini ama mor şeritlilerin daha tedirgin olduklarını bize anlattığını e, Bilge Karasu'nun görüyoruz ve bunun dışında da oyunu detaylandırırken mesela dokuzuncu yüzyıl, on ikinci yüzyıldan itibaren Veya bunların genellikle o dönemden sonra elli yılda bir yapılmasının tartışıldığı oyunun ama on yılda bir gerçekleştirildiği veriliyor. Tabii oyuna kadar bir dönem var. O dönemin içerisinde biz karakterimizi tanımaya çalışıyoruz. Mesela bir saray gezisi ve aynı zamanda bir müze gezisi var. Müze gezisinde bu oyunun sembolize edildiği bir resim var. Bence bu resim çok önemli çünkü biz hikayenin sonunda acaba biz biz resmin içerisinden mi çıktık, bir düşün içerisinden mi çıktık, gerçekten bir hikayenin içerisinden mi çıktık, yazarın kurgusuyla birlikte tarihten mi çıktık, bunu tam olarak kestiremiyoruz. Bence o anlamda önemli. Orada tabii diğer karakterle bize merak unsuru oluşturduğu karakterle yeniden karşılaştığını görüyoruz. Şimdi onun erkek olduğunu veriyor ama anlatıcımızın cinsiyetini tam olarak çözemiyoruz. Bu da benim için aslında çok önemli <clears throat> bilinmezlerden bir tanesi. Çünkü karşı tarafın erkek olduğunu biliyoruz ama bu tarafın işte cinsiyetini tam olarak kestiremediğimiz için acaba aradakinin bir ilgi mi, bir aşk mı olduğunu, bir arkadaşlık mı, bir merak mı olduğunu e, bilemediğimiz noktada bizi bekletmiş oluyor e, yazarımız. Daha sonra oyunla ilgili şunları da söylüyor tabii. E, mesela e, özellikle yeşillilerin daha güçlü olduğunu ve kazandıktan sonra saray gibi yerlerde yaşayabildiklerini, mor şeritli olanlara baktığımız zaman kaybetmeleri durumunda işte ölmeleri olabildiği gibi, ölüm durumlarıyla karşılaşabildikleri gibi, diğer taraftan da aslında ormanlara çekilerek yenerlerse orada kentliler tarafından beslenerek yaşayabilecekleri imkanların verildiği noktasına da değiniliyor. Bu da çok önemlidir. Bunu da verebiliriz. Bunun dışında bu hikayeyle ilgili olarak diğer vermek istediğim şey ise özellikle bir bölüm var. Şimdi diğer karakteri merak ediyoruz. Hikayenin içerisinde bu oyuna katılanların gizli olduğunu biliyoruz. Oyuna karakterimizin katılıp katılmayacağını merak ediyoruz ve bir şekilde katılıyor ve yeşiller arasından değil, çünkü onlar daha güçlüleri temsil ediyordu. Morları temsilen oyunun içerisinde bulunacağını görüyoruz. O gece tabii ki kimseyle görüştürülmüyorlar. Ertesi gün oyun sahasına çıkacaklar ve bir satranç gibi e, mücadelenin içerisine dahil olacaklar. Şimdi ertesi gün hikayenin içerisinde yeşil şeritli kıyafetiyle birlikte bizim karakterimizi görüyoruz ve bundan sonra zaten olayın aslında çatışmasının e, birazcık daha belirginleşerek devam ettiğini söyleyebiliriz. E, diğer karakteri merak ederek e, oyuna dahil oluyor. Yani aslında Morlu'nun, bizim anlatıcımızın diğer taraftan da e, öteki taraftan da e, sadece hikayenin veya işte yenilmenin, yenmenin, oyunun unsurlarının içerisinde değil, diğerini görme ve onunla rastlaşma ile ilgili bir kaygı taşıdığını hikayenin bu bölümünde görüyoruz ve daha sonra da tabii ki şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. İkisinin yan yana olduğu sahne var. Aslında mor şeritlileri daha çok taş gibi alıyoruz. Yani onlar yana bakamazlar, işte göremezler falan veya konuşamazlar ve karşı karşıya geliyorlar bir şekilde. Onun yanında olduğunu bildiği halde daha sonradan bakamıyor ama karşı karşıya geliyorlar ve karşı karşıya geldiklerini tabii ki konuşmaları da yasak. E, gözleriyle birbirleriyle konuştuklarını görüyoruz. Bence bu replik çok önemliydi. Çünkü gözleriyle konuştukları zaman karşı taraf evet bir şey söylemek istediğini biliyorum anlamında bizim anlatıcımıza yöneliyor ve anlatıcımız şöyle bir şey söylüyor. Sen beni yaşatabilirsin değil mi? O evet diyor gözleriyle ama yaşatmak istemezsin çünkü sen Çünkü ben, evet diye devam ediyor karşı taraf. Çünkü sen sevildiğini bilmek istersin ama sevildiğinin söylenmesini istemezsin ve beni söylenmemiş bir sevgide boğabilirsin diyor. Ve daha sonra oyun devam ediyor aslında bu konuşmalardan ve aslında göz göze konuşmalardan ve diyalogdan sonra, ama küçük bir dikkatsizlikle birlikte bizim mor şeritli olan kahramanımızın bir anda kaybettiğini görüyoruz. Çünkü ivedilikle yanlış bir hamle, er-, erken bir hamle yapıyor ve daha sonra kan içinde olduğunu veriyor. Şimdi kan içinde olduğunu veriyor. Acaba bu oyun dokuzuncu on ikinci yüzyılda mı bu şekilde oynanıyordu? Gerçekten öykünün içerisinde o saatte kan içerisinde mi kaldı bizim karakterimiz? Biz tabii ki bir taraftan da merak ediyoruz ama böyle bir sahne veriliyor veya resmin içerisindeki görseli mi acaba zihninde canlandırdı diye de düşünmeye başlayabiliriz. Burada böyle bir e, geçişin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii hikaye çok önemli bir hikaye. Bizim kahramanımız veya anlatıcımız diğer adamı anlatırken şu şekilde söylüyor. Hani oradan da belki aşkı çıkarabiliriz. Aslında ellerinizdeyken bile, ellerinizin içindeyken bile, ellerinizde, avuçlarınızdayken bile, nasıl söyleyeceğim, Türkçe'de bunu nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum derken bile böyle yaratıklar kaçış yaratıklarıdır diyor. Yani aslında onu kaybedebileceğini biliyor. Belki onu kaybetme korkusuyla ona dikkat kesildiği için ve kanalize olduğu için de oyunu ivedilikle kaybettiğini, aslında kazanabilecek noktadayken böyle bir hüsrana uğradığını da görüyoruz ve kazanabileceğini söyledikleri için aslında bir taraftan da kızıyorlar. Ve ikisinin arasındaki diyalog bu şekilde bitiyor ve bunun bir düş olduğunu söylüyor. Bir taraftan da o düşün hemen bir katmanın üzerinde bir tarihçi veya yazar olduğunu söylüyor. Biz bunu tam olarak çözemiyoruz. Dediğim gibi yeniden yeniden hikayeye döndüğümüz zaman aslında bizim çözebileceğimiz unsurların veya yeniden anlamlandırabileceğimiz noktaların hikayenin içerisinde zekice yayılmış olduğunu söyleyebiliriz. Buna benzer bir şiirden bahsettim. Ülkü Tamer'in düellosundan bahsettim. Yenilirsem yenilirim, ne çıkar yenilmekten, seninle çarpışmak kişiliğimi pekiştirir benim diye başlıyor şiir. Şimdi bu hikaye ile aslında buradaki giriş arasında müthiş bir bağlantı var. Çünkü düello dediğimiz veya çatışma dediğimiz, çarpışma dediğimiz şeyin birazcık gelişmek için, korkudan bağımsız olarak insanın kendini ortaya koyabileceği diyaloğu oluşturması için gerekli olduğunu da söyleyebiliriz. İkisinin de bu şekilde işte anlam okumalarının içerisinde belki birbirine temas eden noktası vardır diye düşünüyorum. Tabii ki bu tamamen kişisel bir benzetim benim tarafımdan yapılan ve ikisinin önemli aslında hani çatışma ile birlikte veya işte düello ile birlikte, savaşma ile birlikte veya yarışma ile birlikte iki insanın bütünlüğünü anlatabilen bir kurgunun bize verildiğini iki eserde de görüyoruz. O anlamda böyle bir anlam bağı kurduğumu söyleyebilirim. Şimdi başka bir noktada özellikle başka bir içerikle, gösterge bilimle veya anlam okumalarıyla devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.